Boş ver, yanıyor diyorlar.
Bir de şuradan kes.
Evet, yanık kokusu.
Evet. Üf. Bir şey değil mi?
Çok güzel bir şey de çıkabilir buradan ha.
Aynen. Bana da sanki öyle bir...
Yalnız
Oo.
Yo!
ooo, manzaraya bak. Öf.
Üf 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 üf.
Abo!
Öf. Kokuyu alıyor musun?
Ha.
Yanmayık kokusu.
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully face. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Vallahi pişmiş, çok güzel kokuyor.
Şöyle iyice bir kes şöyle.
Şöyle mi diyorsun?
Ha.
Tabii aynen öyle.
Tamam, o kadar derine girme.
Sucuğu kesme.
Sucuğu kesme.
Ha.
İçine patates mi koydun?
Domates.
Şu tarafı da açalım abla.
Dur.
Aynen. Aynen. Çok iyi bir hareket o.
Küle bak.
Tamam. İnanılmaz güzel kokuyor.
Ya ben aşçıyım ya. Ben bu işi biliyorum ya.
Of.
Bak bir damla.
Bakıyorum buradan.
Kokusu iyi geldi ha.
Güzel de pişmiş bence ya.
Bölüyorum olduğu yerde.
Böyle bakalım. Ne çıkacak baktığımıza.
Pişmiş.
Pişmiş değil mi?
Bence pişmiş. 1,
Suyu aktı zaten, baksana ya.
2,
Ne oluyor ya?
3,
Vallahi var ya iyi böldü ha.
4 ve 5.
Çok iyi.
İçi bile pişmiş yani.
Onu az daha tutalım mı ateşte?
Tutalım.
<laughs>
Domatesleri almıyorum.
Yok yok. Yani ya yemin ediyorum
Bence bu da pişti artık ya.
Tamam.
içi çok iyi pişmiş ha.
Tamam. Bir daha şöyle keseyim. Dur bekle. Sen maşayla şuradan tut.
Aynen.
Heh.
Tamam.
Sen bastır ve ben açacağım. Çok kolay açacağım ben.
Tamam.
Sen tutsan.
Bundan sonra benim kamp yemeğim budur.
Ya ben zaten bunu gördüğüm anda vuruldum ya. Dedim bunu kesin yapmamız lazım yani.
Evet, Tuğrul bize diyordu size sürpriz bir şey yapacağım diye.
Aynen aynen.
Yanmış mı şurası biraz?
Yok.
Bak biraz
Yo yo.
Çok iyi pişmiş.
şu taraf yanmaya başlamış ama.
Kızarmış bence ya.
Yok yok, hafif ya kızarmış da yani kalsa yanacak demek ki.
Kızarmış ya.
Ama en son yaptık biz onu bilerek.
Hmm.
Değil mi? Çok iyi pişmiş bak yine.
Bence et de olmuştur ha. Boşuna bekletiyorsunuz.
Açalım mı?
Bence açalım. Bence.
Şuralarında biraz şey kalmış galiba, çıkartın yerken. Tamam.
Tamam bağırsak o, bir şey olmaz.
Tamam da o sıkıntı değil.
Yesek ne olur? Kokoreç yemiyor muyuz?
Şu bölme işi çok iyi ha.
Demedim mi?
Dedin.
Demedim mi? Çok iyi, tamam.
Bana demedin.
Ablama dedim yaparken.
Dedi dedi. O dedi diye öyle derin derin böldüm.
Etrafını böyle derin çizgi açıyorsun ki.
Kaşık yok mu ya? O suyunu bile.
Yemin ediyorum şuraya ekmek banalım ya. Bak şuraya.
Aynen öyle.
Aa, domates gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi bırak domatesi ya.
Tamam, bunları götürüyorum.
Götür.
Boş ver. Yanıyor diyorlar.
Bir de şuradan kes.
Evet, yanık kokusu.
Evet. Üf. Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel bir şey de çıkabilir buradan ha.
Aynen. Bana da sanki öyle bir...
Yalnız
Oo.
Yo!
ooo, manzaraya bak. Öf.
Üf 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 üf.
Abo!
Öf. Kokuyu alıyor musun?
Ha.
Yanmayık kokusu.
<laughs> Dur.
Kes orayı da.
Dur.
İşte bu be.
Üf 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 üf. Var ya tam ayar olmuş ha.
Tam ayar olmuş ya.
<clears throat> Şuradan geldi o koku muhtemelen.
Ya yılların etçisi var burada ha.
Aynen. Doğru söylüyorsun vallahi dayı.
Ben olmasam çiğ kalacaktı bu. <laughs>
Çek şey tut bakayım.
Bunu da tutamam.
Kalmazdı ya.
Ha, nasıl yapayım?
At tabağa, tabakta bölersin orada çatalınla.
Tabakta bölersin.
Hatta şu bence hafif şey yani.
Sarımsakları da alamam.
Şu çok iyi.
Tabii ihtiyacı bile var. Onun ihtiyacı
Çok iyi pişmiş.
O çok iyi.
bile var aynen.
Şu.
Ha, şu.
Sarımsakları da alabilirim.
Tamam, alacağım. Şu çok aşırı
Allah çok iyi olmuş.
Vay.
pişmiş.
Biz bu işi... Ya bu fırın ya.
Vallahi tabii.
At fırına. Tamam bitti. <clears throat> Çok iyi vallahi.
Kaç dakika kaldı mesela?
Ama var ya benim kat kat fazla sardırmam. Ateşe çok attırmam.
45.
O
Seni tebrik ediyorum
Büyük
dakikalar önemli.
dayı.
emeklerim var benim bunda.
Doğru.
Aynen. Bundan sonra menümüz budur. Tavuk alanın <laughs>
<laughs> Anasını avradını diyormuş.
alnını karıştırırım. Oy oy oy.
Oh. Güzel oldu.
I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape. The storms to remember.
Yönü ne taraf? Abi o benim işi ya.
Yorar.
Sakın atma yere Deniz. Sakın, sakın anneciğim.
Çevireyim mi şunları abi? İyi mi şey?
Çevir. İyi. Şu an nargile çok iyi.
Vallahi.
Şimdi şey var. Dakikadan bize tam falan olsun. Ona baktırsana.
Öyle yaklaş, çek onu.
Ne olur ne olur.
Tamam, kapat. Tamam.
3 kişi.
Ne keskin bıçağım var be.
Çıkarabilir miyiz peki?
Ben nereden bileyim Şeref?
Ondan çok emin değilim ben de.
O zaman biraz tuz oldu.
Köfteler.
Bu sefer de böyle koyuyorum. Ters mi yapıyorum ben bunu? Fark ediyor muyum?
Doğru yapıyorsun, doğru yapıyorsun.
Yok, kalsın.
Böyle olacak.
Tamam.
Bilir kişi.
Bunun olmadı bu ya. Piştikçe yanına koyuver, olur mu?
Tamam.
Şunu atayım.
Duman mahvetti beni.
Bunun sonunu ben şey yaparım.
Dur. Bir dakika.
Bence ben Şeref'in yine küreğine koyayım. Kürek de koysun oraya.
Hı hı.
Evet.
Şuraya koy.
Küreğini ver.
Dakika tutuyor muyuz?
15.
Hı. Hı.
15 dakikada oluyor yani.
Aha.
Onu oraya koyalım. Hı.
Pişmiş değil mi?
Şu zırtıyı çeker misin abi?
Ne olmuş ya? Evet. Ha. Çok korktum ha. İçindeki kağıda ne olmuş diye.
Sizce sucuğu yaktık mı?
Yakmadım.
Yok.
Bizce yanmadı ama gurbetçe yanmış olabilir.
Of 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 of.
Aynen. Ne yapamamışsınız,
Tuğrul'u aradım ha.
Yalnız var ya, sucuk ağlıyor.
yakmışsınız ya.
Allah aşkına biri yardım etsin. Ben tek açamadım
Ha,
Ne yapayım ben?
bunu.
şöyle. Al çatalla tutalım.
İşte şey yapın.
Tutuyorum ben.
Ha tutun. Ha o maşayla açman lazım. Ah kardeşim varken açıyordu hep.
Dur. Dur, açtım açtım. Tamam.
Hı.
Tuttunuz mu? Ne oldu?
Eline sıcak geldi.
Nasıl
Çekebilirsiniz.
Çekemiyorum ki.
batırmışsın gurbet? <laughs> Nasıl bir batırma şekli? Bölüyorum.
Böğrüne saplamış yemin ederim.
Elimle tutacağım şöyle.
Tutayım mı şöyle?
Yok. Al çatalı versene aynen.
Çatalla tut.
Yağ yanıyor herhalde.
Ha, içi yanıyor.
Mesela.
Ha, kağıt var ya. Parladı ama ateşi.
Bir dilimi çatala batır kaldır videoya göster.
Tamam.
Management.
Suyu mu attın ya? Yapmış
Evet. Dur.
Kullanıyorduk bunu.
Bir daha yaklaştırsana, dumanı çok güzel.
Ben bulurum bir dahaki gezide.
Bekle böyle.
Götürürüm.
Oo, bu çok iyiymiş. Yarısını alırım.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
I set myself on fire just to keep you warm. Feeling my heart was so tight, but what have we become? I set myself on fire just to keep you warm. Feeling my heart was so tight, but what have we become? I set myself on fire just to keep you warm. Feeling my heart was so tight, but what have we become?
Aynen. Yalnız bu kül falan değil, bildiğimiz köz yani.
Tabii canım.
Geliyor musun Gurbet sen de?
Dur bakalım başını sen alamıyorum.
Gel de gurbet yanmış mı yanmamış mı bize söyle.
Tamam.
Evet, şu an.
Geldi.
Aa, güzel becerdi ha. Ya adam becerikli ya.
Dur bekle bekle dur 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 dur.
Şuradan arkadan sopayla. Heh. Tutuyor musun?
Tutmaya çalışıyorum.
Çok iyi ya.
Kaldırma, kaldırma. Sadece sürükle.
Kokuyor.
Tamam.
Evet, biraz daha çekin. Çok yakın ateşe.
Gurbet yanlış kokuyor.
Hadi.
Of.
Yaktınız ben.
Güzel kokuyor bence.
Geldi yani.
Yanmamıştır ya.
Hadi üstünü de dök.
Oo, mis gibi koktu ha.
Maşa nerede? O maşayı getirin de o şey alüminyum folyoyu.
Bu kokuyu alman lazım gurbet.
Maşayı versenize.
Mis gibi koktu var ya.
<laughs> Burnunuz temizle. <laughs> Koku almak için. Üstünü dök kürekle.
Evet, kürekle dökün.
Ay.
Neyse yandan doğru açalım bence.
Hı hı. Herkes yorumlarını yapsın. <laughs> Gurbetten bir yanmış yorumu bekliyorum.
Sen kaşığı oradan çek de. Kaşığı oradan çek de.
Ben de inanılmaz derecede yanlış yorumu bekliyorum gurbet.
Vallahi kokular güzel geliyor.
Biraz.
Koku alamıyor muyum ben şu an?
Sen gripsin.
Tek maşamız mı var ya?
Bir tane daha var aslında ama nargileleri de alayım
Evet.
Koku iyice arttı ha.
geleyim mi?
Neyse açtım açtım.
Oo.
Kapağı nasıl kaldıracağım?
Tertemiz sıktı.
Kürekle.
Kaldıramam.
Havlu kağıt verin isterseniz, el bezi gibi yapayım. Ya da şöyle mi?
Yo yo, elin yanar.
Yok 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 yok.
O öyle böyle sıcak değildir. Çok iyi kokuyor.
Koku alamadığıma şu an inanamıyorum. Ya.
Of of of.
Oha.
Oo.
Oo, tam ayarında olmuş ha.
Oo, öf.
Mis mis.
Kokuya bak ya.
Çok iyi ya. Soğan aldım ben bile.
Kararında. Birazcık çok mu suluyor?
Sulu biraz.
Sulanmış.
Bence değil. Kaynıyor ya, o yüzden çok görünüyor.
Ete ne diyorsunuz? Bence bir tadına bakalım.
Hemen. Kalite kontrolcüyüm, gel.
Pişmiş gözüküyor.
Evet zaten bu hale gelmiş.
Bence biraz sert.
Etin pişmeme ihtimali yok ya.
Üfle be.
Sert değil.
Bakayım.
Lokum olmuş değil mi abi?
Oo!
Eridi gitti.
Hiç beklemiyordum.
Lokum değil mi?
Eridi gitti.
Evet, tabakları alalım.
Çok iyi. Hadi.
Aşırı güzel değil mi?
Aynen.
Mantar oldu mu? Bir de mantara bakalım.
Başarılı.
Gençler. Getirin bakın.
Nasıl?
Dur daha tam bakacağım.
<laughs> Alın.